Ayaspaşa bu zehir meselesiyle alakalı tahkikat yapıyor. Lakin görünen o ki hiçbir şey çıkmayacak.
Hiçbir iz bırakmayacak kadar kuvvetliler demek ki.
Ben bu hadisenin İbrahim'le alakası olduğuna inanmıyorum Hürrem. Zinhar bunu aranızdaki husumetin bir parçası haline getirme.
İnanmak istemiyorsun.
Aranızdaki bu kavga bitsin artık Hürrem. Senin yerin bende ayrıysa bil ki İbrahim'in de yeri ayrıdır. Böyle çirkin, mesnetsiz ithamlara onu asla yakıştırmam, yakıştırılmasına da müsaadem yoktur bilesin. Gel. İbrahim? Ne oldu sana? Gel otur şöyle, hekimler baksın.
Nasuh Efendi yaralarımı sardı hünkârım. Derin bir yaram yok. İyiyim ben, eksik olmayın.
Nasıl oldu bu?
Kalleş bir tuzağa düşürüldüm hünkârım. En iyi adamlarım öldürüldü.
Kim İbrahim? Kim yapar bunu? Benim vezir-i azamıma böyle bir hakareti kim reva görür? Hürrem sen dairene dön.
Geçmiş olsun paşa, bu korkunç bir şey.
Endişelenmeyin sultanım. Gördüğünüz gibi karşınızdayım. Dimdik ayakta.
Hünkârım.
Şimdi bana işin aslını söyle. Kimmiş senin üzerine bu eşkıyaları salan?
Evvela sizin canınıza kastettiler hünkârım. Şimdi de benim. Zannediyorum ki aynı kişiler.
Şüphelendiğin birileri var mı?
Hayır. Ben elbette ki tetkik ettirip size malumat vereceğim.
Bu vaziyet benim ziyadesiyle canımı sıkıyor İbrahim. Bir an evvel toparlan ve nizamı sağla.
Baş üstüne.
Hatice'm öğrendi mi?
Ben bilsin istemedim.